Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Onu göstereceğim arkadaşlar. Ee, Roblox'ta, Roblox'ta bedavaya tişört nasıl yapılır ama kendimiz yapacağız. İlk önce Google'a şey yazıyorsunuz. Roblox tişört yazıyorsunuz. Dosya diyorum ben. Sonra istediğiniz bir şey seçiyorsunuz. Siz isterseniz em, nasıl desem em, YouTube'dan da bakıp yapabilirsiniz. Ben buradan bakıyorum. Örneğin ben şunu çok beğendim. Bakın. Şunu çok beğendim ben. Bunu şimdi ekran görüntüsü alıyorum. Ve edit yaptığım uygulamaya giriyorum. InShot. <laughs> Hatta yapmıştım ben. Şimdi buradan fotoğraf diyoruz ve istediğimiz bir o çektiğimiz fotoğrafı koyuyoruz. Evet, şimdi buradan <clears throat> kesip diyorum. Ay, sonra şöyle büküyorum. Düzgünce aşağıdan da. Evet. Beyazlık kalmayacak bir şekilde yapıyoruz. Oldu. Kaydet diyoruz. Reklam. Zaten arkadaşlar direkt yükleniyor bakın. Sonra burada işimiz bitiyor. Sonra Roblox yazıyorsunuz. Roblox'a giriyorsunuz ama bu, e, bunu Google'dan yazın. Bir saniye, ben sorunu çözeceğim. Sonra bakın burada e, şey var. üç noktaya tıklıyorsunuz. Masaüstü sitesi diyorsunuz. Ben bunu bir halledeyim. Aha, halledememişim. Ay. En sonunda hallettim. Sonra burada bakın gördüğünüz gibi üç nokta var değil mi? Bakın şurada göstermek istiyorum. Şurada üç nokta var. Onu tıklayın arkadaşlar. Ay. Tıkladıktan sonra orada gördüğünüz gibi bir masaüstü sitesine tıklayın ve bilgisayar oluyor o şekilde. Sonra burada bakın create diyor. Siz Android değilsiniz. Onu göstereyim hem de. Türkçe'de yaratmak anlamına geliyor. Sonra bakın orada bir tane böyle bir yer var. Orada tıklıyorsunuz falan yapıyorsunuz. Avatar öğe diyorsunuz. Burada varlık yükle diyorsunuz. Diyorsunuz. Sonra burada <clears throat> yüklemek diyorsunuz. Sonra buradan dosyalar diyorsunuz arkadaşlar. Yani o yüklediğiniz şeyin aynısını e, oraya koyacaksınız. Koydum onu. Sonrasında ona bir isim veriyorsunuz. Ben quit Shirt diye bir şey koyacağım. Açıklama yapabilirsiniz ama ben açıklama yapmayacağım. Sonra burada yüklemek yazıyor. Ona tıklayın. Yüklemek diyor orada. Ve artık o da burada. Evet. Bakın orada oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Sonrasında <clears throat> buradan çıkıp Roblox'a geri dönüyorsunuz. Sonra custom işte alt giriyorsunuz. Classic shirt diyorsunuz. Bakın işte burada. Eğer e, bu videoyu beğendiyseniz like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizi çok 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 seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. Eğer size gelmediyse e, başka hesabınızdan girmiş olabilir. Gelmiş olabilir. Bay bay.